Güneş doğmadan uyanmayı, dört mevsim çalışmayı, emeğin karşılığını almayı çiftçilikle öğrendim. 96 yılından bu yana buralarda çiftçilikle uğraşıyoruz. Abimle beraber yürütüyoruz bu işleri.
Yaklaşık 3-4 yıldır bu topraklarda çiftçilik yapmaktayım. 11-12 yıllık bankacılık geçmişim var. 3 yıl önce çalıştığım özel bankanın şube müdürlüğünden istifa ederek kendi işimi yapmaya karar verdim.
Doğan güneş çiftçiye her zaman umut olmuştur. Bu umudu daha da güçlendiren bir adım atarak devletimizin sağladığı destekle tarlamıza güneş enerjisi panellerini kurduk.
Enerji maliyetini minimuma indirmek için biz güneş enerji sistemlerini keşfettik. Tarımsal sulamada maliyetimizi ortalama %40 oranında azaltan bu sistemler ilçemize ve bize çok büyük katkı sağladı.
444 adet 455 wattlık panellerimizi kullanıyoruz. Bunların her biri 1400 kW enerji üretiyor. Devletimizin desteğiyle hem doğayı koruyoruz hem de geleceğe umutla bakıyoruz.
Doğa bizim için bir nimettir. Biz emeğimizi, her şeyimizi, çocuklarımızın geleceğini doğadan, topraktan kazanıyoruz. Güneş de bu doğayı tamamlayan en önemli unsurdur. Biz de bu güneşin en güzel enerjisini, en güzel verimini tarımsal sulamaya, enerjiye, verime dönüştürüyoruz.
Toprağımızı seviyoruz, üretmeyi seviyoruz, milletimizi seviyoruz. Buralarda yaşamayı seviyoruz.